İlham Veren Hayat Hikayesi. Orhan Pamuk. Orhan Pamuk 7 Haziran 1952 tarihinde İstanbul'da doğdu. Türk edebiyatının dünya çapında tanınan isimlerinden biri. Genç yaşlarda edebiyata olan ilgisiyle dikkat çeken Pamuk, Boğaziçi Üniversitesi İngilizce Edebiyat bölümünden mezun olduktan sonra yazarlık kariyerine odaklandı. Pamuk'un eserleri kimlik, kültür ve modernleşme gibi temel konuları ele alır. Kara Kitap, Beyaz Kale ve Masumiyet Müzesi gibi eserleri hem Türkiye'de hem de dünya genelinde büyük ilgi gördü. 2006 yılında sanatsal gücüyle yeni bir anlam vererek insan varoluşunu çizdiği gerekçesiyle Nobel Edebiyat Ödülü'ne layık görülen Pamuk, Türk edebiyatının uluslararası alandaki saygınlığını artırdı. Pamuk, edebiyatını sıkça İstanbul'un sokakları ve tarihi mekanlarıyla bağlantılı olarak kurar. Şehir eserlerinde bir karakter gibi ön plana çıkar ve okuyucularını farklı bir atmosfere taşır. Orhan Pamuk'un eserleri dünya genelinde birçok dile çevrildi ve birçok ülkede büyük bir okuyucu kitlesi kazandı. Türk edebiyatını uluslararası arenada temsil eden önemli bir figür haline geldi. Pamuk sadece edebi başarılarıyla değil, aynı zamanda kültür, kimlik ve toplumsal meselelere yaptığı katkılarla da hatırlanır. Eserleri hem Türkiye'de hem de dünya genelinde okuyuculara derin düşünce ve duygusal zenginlik sunar. Pamuk, gelecek nesillere edebiyatın gücünü ve önemini anlatan bir öykü olmaya devam ediyor.